Evet güzel insanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Mini bir paket açılışımız var. Aynı zamanda Sanatçının Yolu'nun ilk haftası, onun üzerine konuşacağız. Haydi videoya. Evet, falçatamı kaptığım gibi geldim. Şunu şuraya sabitleyelim. Hemen kargolarımızı açalım. Şimdi kargolardan bir tanesi beni gerçekten çok heyecanlandırıyor. Aslında ikisi de çok heyecanlandırıyor ama birini, ikisini de bir süredir arıyorum. Ama birini daha uzun süredir arıyorum. Neyse. Önce kısa süredir aradığımdan başlayacağız. Au, elimi kesiyorum. Biraz hışır hışır olduk ama. Neyse. Medusa Yayınları'nın yeni kitabı Kaç ya da Kal. Ben şehir dışında oturduğum için şu an kargoların her firmasının, yani her kargo firmasının buraya gelmesinde sorun yaşıyorum. O yüzden ya fiilen gidip almam gerekiyor ya da işte istediğim kargo firmasından satılan bir yer, platform bulana kadar beklemem gerekiyor. D&R'larda aramaktan o kadar yılmıştım ki bunu, yani buradaki D&R'da aramaktan ve gelmemişti. Ben gelir gelmez, yani daha doğrusu tüm kitapçılarda satışta dedikleri gün hemen almak istedim ama öyle olmadı. En son hepsi jetle gelecek şekilde hepsi buraya düştüğünü gördüm. Dünyada önceki gün hemen sipariş ettim. Çünkü Medusa Yayınları'nı gerçekten çok seviyorum ve bu kitap için gerçekten heyecanlıyım. Sanki kitap ayrımcı var gibiydi az önce arasında. Hayır, yokmuş. Neyse, en kısa zamanda okuyacağız. Bu şu an ne okuyorum? Onu göstereyim. Yalın Tutku. Daha doğrusu okumuyorum. Bugün okuyup bitireceğim. Bugün başlayacağım yani. Çünkü Doğru İstersen Olur kitabını yeni bitirdim. Buna da bugün başlayacağım. Bu biter bitmez bir sonraki kitabımız Kaç ya da Kal olacak. Yani kitabı merak ediyorsanız beklemede kalın. Hatta ikisini de merak ediyorsanız beklemede kalın. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda benimle konuşmayı, benimle sohbet etmeyi unutmayın. Çünkü gerçekten sizinle böyle bir bağ kurmayı çok istiyorum. Neyse, devam edelim. Şimdi beni asıl heyecanlandıran diğer paket. Ben bu paketi yaklaşık 1,5 yıldır falan istiyorum sanırım. Emin değilim. Yani bir yılı kesin var yüksek ihtimalle de bir buçuk kısmından emin değilim. Geçen videoyu izlemediyseniz bir önceki videoya gidip bakabilirsiniz. Orada bahsetmiştim. Günlük dişil enerji kartlarını hem kendim hem sizin için bir kart seçip Instagram'da sabah storiesi olarak yayınlıyorum. Şöyle. Hem içinde ödevler var ve hem de fark ettim ki son 3-4 karttır sabah sayfalarımı yazarken içimden ne geçiyorsa gerçekten onunla alakalı bir kartı seçiyorum ve kitapçığındaki ödevler de gerçekten böyle çok hoş oluyor. Onları da sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bir kart serisi daha var ama bu seferki kartlar tarotumsu böyle spiritüel kartlar değil.
Evet. İliklerine Kadar Yazmak kitabının görev kartları. Çok parlıyor galiba, dış şeritini çıkartalım. Ay çok güzel. Tekrar göstereceğim. Şöyle. Görev kartları. Ay. Sanırım şöyle açılıyor. Tara. Kutusu da çok hoş. Hop. Burada minik bir bilgilendirme broşürü çıkıyor. Şöyle. Yanlış hatırlamıyorsam 60 karttan oluşuyordu galiba. Evet, 60 karttan oluşuyor. Yazı yazma becerinizi geliştirmek için, içindeki yazıları keşfetmen için kartlar. Bunu neden aldım? Yani daha beklerdim aslında almak için ama Sanatçının Yolu kitabından sonra dedim ki hiçbir şey için beklemiyoruz ve başlıyoruz. Çok heyecanlıyım. Önce 60 tane kart var mı onu sayacağım. Ya çok güzeller. Burada böyle kartlarda cümleler, bir şeyler var. Sonra arkasında sanırım açıklamaları var. Ay. Neyse ben bunları tek tek şu an sayamayacağım. En azından sonuncusunda 60 yazıyor ama okumuyorum. Sonuncusunda 60 yazıyor. Son kartı okuyalım. Aşk hikayenizi anlatın. 50 dakika boyunca yazın. Başta bu kadar uzun zamana sahip olmak şok edicidir. Sonra konuya daldıkça size geniş bir alan açar. Mahremiyetle ilgili soyut fikirlerden kaçının. Bunun yerine hikayenizin gerçekte ne olduğunu keşfedin. Bu alıştırmayı tekrar tekrar yapabilirsiniz. Aşkla paralel ele alınabilecek başka iyi konular üzerine de 50 dakika yazmayı deneyin. Aşk için yapacaklarım tam da sana sahip olduğumu düşünürken geceleri kulağına neler fısıldıyor. Gerçekten çok tatlı değil mi? Yani her gün buradan bir kart seçip bunu yapmayı gerçekten çok istiyorum. Yani ve hani sadece 60 gün boyunca değil, büyük bir ihtimalle ben bunları karıştıracağım ve yıllarca buna devam edebilirim. Hiç abartısız söylüyorum. İlk kartımızda ne yazıyor? Yazmaya düşünüyorum da diyerek başlayın ve her takıldığınızda tekrar düşünüyorum da cümleciğine geri dönüp devam edin. Bu klasik bir yöntem. En az 1000 kere kullanmışımdır. Zihninizde ne varsa içeriye atıyor. Köşe bucak temizliyor sanki. Hiç karmaşık değil. Bir giriş kapısı denebilir.
Evet, gerçekten. Mesela 7. kartta öldüğünüzde neye veda etmek zorunda kalacaksınız var. Bana sevdiğiniz bir kafeyi, lokantayı, büfeyi, bu <laughs> bu kelime hala kullanılıyor mu? Kahveciyi anlatın. Söylemeyi unuttuğunuz bir şeyi bana anlatın. Ya çok güzel. Gerçekten o kadar güzel ki yani bunu uygulamaya başlamayı çok istiyorum. Yani gerçekten. Bilmiyorum, çok mutluyum şu an. Kartlar da biraz bombeli, neden bilmiyorum. Bak dişil enerji kartlarında da oluyor bu. Ben bunu içeriye oturtmakta zorluk çekiyorum. Bunlar... Hı. Tamam. Instagram'da her sabah eğer beni takip ederseniz bir tane kart paylaşırım. Dişil enerji kartlarından sonra İliklerine Kadar Yazmak kartları. Şöyle kapağını tekrar göstereyim, merak edenler bakabilir. Şimdi açacaklarımız bitti. Geldik günün en civcivli kısmına, en heyecanlı olduklarımdan biri. Hepsinde çok heyecanlı. Ben heyecanlı bir insanım anladığım kadarıyla. Şimdi <clears throat> sanatçının yolunun başlangıcını diğer videoda anlatmıştım. Bu videoda birinci haftanın görevlerinden bahsedeceğim. <clears throat> Şöyle ki zaten görevlerden birini ya da ikisini yapmaya başlamıştım ben. O yüzden ilk haftanın görevlerini size anlatacağım şimdi. Bu arada her haftanın sonunda rapor var. Bu raporu da bir sonraki haftaya başladığımda, yani pazartesiden pazartesiye başlıyorum ben. Pazartesi günü video haline getiririm ve rapor pazartesi günü, yani pazartesi içinde gelecek kargolarım var. Onlarla beraber bir de neler okudum falan filan gibi bir video daha çekeceğim. Büyük bir ihtimal raporu oraya koyarım ya da ayrı bir tutarım, emin değilim. Bebeğim uyanıyor sandım, uyanmıyormuş. Raporu o zaman yapacağız. Raporun soruları neler? Önce oradan başlayalım. Bu hafta sabah sayfalarını kaç gün yaptınız? Ben bugün sabah sayfamı yazmayı unuttum ama öğlen gibi falan yazmayı planlıyordum. Büyük bir ihtimal yazamayacağım çünkü farklı bir iki plan eklendi günün içine. O yüzden yazamayabilirim. Sadece bugünü yapmadım diye düşünüyorum. Bugün günlerden perşembe. 3 günüm daha var ve 3 günde yazacağıma eminim. Her gün her daim 7'de 7 olmasını ümit ediyoruz. Bu deneyimi nasıl buldunuz? Raporun birinci sorusu. İkinci sorusu, bu hafta sanatçı buluşmanızı yaptınız mı? Tabii ki yapmış olduğunuzu ümit ediyoruz. Bununla birlikte sanatçı buluşmalarında vakit ayırmanın oldukça zor olduğunu biliyoruz. Ne yaptınız? Nasıl hissettiniz? Ben bu haftaki sanatçı buluşmamı pazar gününe sakladım. Pazar günü yapacağım. O yüzden şu an bir sanatçı buluşmam yok. Bu arada sanatçı buluşması kendimizde, yani içimizdeki çocuk sanatçıyla olan bir buluşma. Başka bir sanatçıyla değil. Bu hafta iyileşmenizle ilgili başka önemli bir şey oldu mu anlatınız. Dediğim gibi bu üç sorunun üçünü de başka bir videoda yanıtlayacağım. Yani bir sonraki videoda onu yanıtlıyor olurum.
Şimdi haftanın görevlerine geliyoruz. Kaç görevimiz var? Toplam 10 görevimiz var. Ben şöyle yaptım. Yanlarına yapabileceğim günleri yazdım planlı olsun diye. Hatta dün yapacağım sanatçınızla baş başa yürüyüşe çıkın. 20 dakika tempolu bir yürüyüş bilinci belirgin biçimde değiştirebilir. Bunu dün yapacaktım ama yapamadığım için büyük bir ihtimal bugün yaparım diyorum. Çünkü dışarı çıkacağım. Normalde çıkmam gerekenden 20 dakika önce çıksam ve yürüyüşümü tamamlayıp sonra dışarı çıksam çok daha mantıklı olur gibi geliyor. Bunu perşembe yapmış oldum. Hatta yanına yazalım perşembe diye. <laughs> Niye 10.'dan giriş yaptık bilmiyorum. Şimdi birinciden başlayalım. Her sabah saatinizi yarım saat erkene kurun. Kalkın ve bilincinizden akan her şeyi el yazısıyla 3 sayfaya dökün. Bu sayfaları tekrar okumayın ya da başka birinin okumasına izin vermeyin. En iyisi bu sayfaları büyük bir zarfa koyarak bir yerde saklayın. Sabah sayfalarına hoş geldiniz. Bu sayfalar sizi değiştirecek. Bu hafta her gün sabah sayfalarının ardından mutlaka seçtiğiniz olumlamalarınızla parlama ve olumlama ifadelerinizle çalışın. Parlama ifadeleri bizim tahammülümüzü, sinirimizi bir anda patlatan ifadeler. Olumlamalarsa onların parlama cümlelerini yerine getirebildiğimiz olumlu olanlar, pozitif olan cümleler. Tüm parlama ifadelerini olumlulara dönüştürün. Ben sabah sayfalarını 3 sayfayla başlayamadım maalesef. Birer sayfa yazıyorum. Gerçi dün yazdığımda 3 sayfaya ulaştım galiba. Bir dakika bakacağım. Evet. Dün 2 sayfa yazmışım. Evet doğru, 2 sayfa yazmışım. Daha 3'e çıkamamışım. Bugün de hiç yazmadım. Ama bunu yapmaya devam edeceğim. Çünkü şöyle hemen gösterip çekeyim. Bu arada Piraye'nin seyir defterini ben kullanmayı çok seviyorum ama tam olarak neyle nasıl kullanacağımı bilemediğim için sürekli içeriği değişiyordu. Bundan sonra Sanatçının Yolu'nun eşlikçi defteri bu olacak. Bununla devam edeceğim. Ve büyük bir ihtimalle Piraye'nin seyir defteri bittikten sonra da ben sabah sayfaları yazmak için düzenli olarak Piraye'nin seyir defterini alacağım gibi duruyor. İçime sinen başka bir defter bulamadım çünkü. Ve ajanda arayışım hala devam ediyor. Sanırım MadNote'un ajandalarını tercih edeceğim bu sene. 2025 ajandaları şimdiden çıkmış, bakmak isterseniz ben gerçekten çok beğendim. Okuma günlüğü sipariş ettim. İşte bir sonraki videomuzda onu da göreceğiz. Sabah sayfalarında buna yazarsam dedim ki tamam, ajanda olayımı hallettim. Sanırım bir tane yıllık ajanda olsun diye cep boya, Met Not'ta cep boy ajandalarından birine döneceğim. Neyse, konuyu çok dağıtmadan toparlıyorum. Sabah uyanır uyanmaz birer sayfada olsa bir şeyler yazıyor olmak Beni daha huzurlu hissettirdi. Çünkü kafamın içinde dönüp duran birkaç düşüncem vardı ve onları buraya döktüğümde bütün gün boyunca onları düşünmekten vazgeçtiğimi fark ettim. Ve ilk günden itibaren bunu hissediyorum. Bu çok büyük bir mucize. Aynı zamanda da sabah enerjimi nasıl yoğunlaştırırsam, çünkü pozitife yoğunlaştırmaya çalışarak yazıyorum. Dijital enerji kartlarımda da bunu nasıl başaracağımla alakalı yol rehberleri görüyor olmak çok hoşuma gidiyor. Sabah sayfaları yazmak ve dün olumlu ve parlama cümlelerim üzerine falan da çalıştım. Yani aslında o kadar çok bize ait olmayan ama bilincimize, bizimmişçesine kabul ettirdiğimiz inanç kalıpları var ki aklınız şaşar. Yani ben hatırlıyorum bazılarını. Çalışmaya başladığınızda bu arada peşinizi bırakmıyor. Ve anlık olarak bir tanesini fark ediyorum ve buna kırılmıyorum, üzülmüyorum ve şey diyorum, artık doğrusunun ne olduğunu biliyorum. Sıkı sıkıya tutunduğum bu beni negatif etkileyen inancın nereden geldiğini de keşfettim. Artık bunu salabilirim, bırakabilirim, onda kendimi tutsak etmeme gerek yok diyorum ve bir bir onlardan kurtuluyorum. Bu benim için çok büyük bir iyileşme, çok büyük bir mutluluk. İkinci madde görevimiz, bunu mesela pazar günü yapacağım. Sanatçı buluşmasına çıkın. Bunu kurs boyunca her hafta yapacaksınız. Yani her haftaki görevlerimizden biri sanatçı buluşmasına çıkmak. Hangi sanatçıyla? İçimizdeki çocuk sanatçıyla. Örnek bir sanatçı buluşması şöyle olabilir. Yanınıza bir miktar para alın ve size yakın bir ıvır zıvır dükkanına gidin. Yapışkanlı parlak yıldızlar, minik dinozorlar, biraz kartpostallar, pırıltılı payetler, yapıştırıcı, çocuk makası, boya kalemleri gibi ufak tefek şeyler satın alın. Her yazdığınız gün kendinize ödül olarak bir altın yıldız verip bunu zarfınıza yapıştırabilirsiniz. Sırf eğlenmek için. Ben bu yapıştırılan şeyler var ya, Scrap Journal, telaffuzum berbat biliyorum. Öyle günlükler var ya, böyle bir sürü sticker yapıştırıyorlar, bir şey yapıyorlar, bantlar falan, yazılar, böyle eskitmeler falan çok hoşuma gidiyor öyle şeyler. Ama ben çok da mantıklı bulmuyorum. Yani evet, yapana saygım çok büyük ve estetik açıdan çok güzel göründüğünü de düşünüyorum. Ama yani ben bir sayfayı öyle doldurmaktansa bir sürü şey yazarak doldurmayı tercih ederim. Ama yine de böyle beni mutlu hissettirecek orada bir çiçek, bir böcek, bir şey görmek hoşuma da gider. Bütün sayfayı öyle kaplamasam da. O yüzden minik etiketler alacağım gibi duruyor. İşte bir de böyle çok güzel defter dolduruyorlar kalemlerle. Böyle değişik bir kalem istiyorum. Sanırım pazar günü bunları yapacağım. Bir de bir sahafa uğrayacağım. Merak ettiğim bir kitap var. Onu bulmaya çalışacağım. Da combo olacak benim için. Üçüncü görevimiz zamanda yolculuk. Yaratıcı özdeğerinizin 3 eski düşmanını listeleyin. Bu gerçekten çok zor bir etkinlik ve tarafsız bir şekilde yapmaya kalktığınız zaman çıldırıyorsunuz. Ve aslında burada Düşman diyor ama hani o kadar da şey beklemeyin, aşırı bir düşmanlık falan beklemeyin. Yani bazen çok sevdiğiniz bir insanın bir sözü bile siz farkında olmadan sizi çok negatif etkilemiş olabiliyor. Bunları keşfetmeniz ve işte demin de söylediğim gibi bırakıp artık göndermenizi, bu inancın geldiği yerde görünce ne kadar saçma bir yerden geldiğini de anlamış oluyorsunuz ve o inançtan kurtulmanız, sıyrılmanız, size iyi gelecek yerine daha olumlu bir inanç kazanmanız çok daha basit oluyor. Daha altında devam eden şeyler var ama ben sadece bu kadarını söyleyeceğim. Dördüncü görevimiz, ben mesela bunu çarşamba günü yaptım, bitirdim. Bu arada az önceki işte yaratıcı özdeğerindeki 3 eski düşmanı listeleğini de çarşamba günü yapmışım. Hatta benim listem, ben 3 yazısını kaçırmışım. Kaç tane olmuş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane listelemişim. Sonra şey oldum ben böyle. Dedim ki ya kaçta bitecek bu falan, bir baktım meğersem 3'te bitmesi gerekiyormuş. Ben başlayınca duramamışım. Dördüncü görevimiz, bunu da yine çarşamba günü, yani dün bitirdim. Zamanda yolculuk, canavar ünlüler salonundan bir korku hikayesi seçip yazın. İşte demin bir önceki görevde yaptığımız gibi listelediklerimizin içinde en korkutucu gelenini falan seçiyorsunuz ve onun üzerine konuşuyorsunuz. Ben oraya yazdıklarımdan birini değil de hatırladığım, yani en son çünkü 13'ten sonra yazmayı bırakmıştım. Hatırladığım başka bir anıyı yazdım ve şey diyor işte, hani anıyı resimleştirebilirsiniz, simgeleştirebilirsiniz, şey yapabilirsiniz. Üzerine çarpı, karalama bir şey yaptığınız zaman temsilen onu çıkarmış, onu görmeyecek, onun yanlış olduğunu okeylemiş oluyorsunuz zihninizde diyor. Ben minik minik böyle kelimelerle o güne dair, o ana dair hatırladıklarımı yazarak üzerine çarpı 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 karaladım mesela ve gerçekten çok rahat hissettiriyor. Hatta çarpı çarpı karalamadan önce son tarafında da aslında yani çünkü o an ne düşüneceğimi bilemediğim bir andı. Doğru olanlarını, yani aslında benim için iyi olanlarını ve gerçek olanlarını yazdım. Bu da çok iyi hissettirdi. Bugün yapacağım görevlerden bir tanesi. Sanırım bugüne tek görevim var zaten. Bakıyorum, evet, bugüne tek görevim var. Editöre kendinizi savunan bir mektup yazın. Bu mektubu kendinize gönderin. Bu mektubu yaralı sanatçı çocuğunuzun ağzından yazmak çok eğlenceli olur. İlgili kişiye. 5. sınıf öğretmenin bir adım ötesini göremeyen ahmağın tekidir. Ayrıca ben dil bilgisi kurallarında bal gibi iyiyim. <laughs> Bunu mesela yapmayı gerçekten çok isterim ama şanslı kişi kim olacak emin değilim. Bakacağım. Aklımda bir iki tane var ama çok eğlenceli, çok böyle bambaşka birini bulmak istiyorum. Bugün de bunu yapacağım. Altıncı görevimiz cumartesi günü yapmam gereken görevimiz. Cuma'yı hiç görev bırakmamışım ben bu arada, onu fark ettim.
Cuma günü de görevim yok. Ne kadar güzel. Hakikaten cuma görevim yok mu ya? Bayağı cuma görevi bırakmamışım. Neyse, cuma yoğunum zaten galiba. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi cumartesinin zamanda yolculuk, yaratıcı özdeğerinize destek veren 3 eski şampiyonu listeleyin. Burada da işte nasıl sizi negatif etkileyen 3 anıyı, 3 anıdaki insanı yazıyorsanız burada da 3 sizi fişekleyen insanı yazacaksınız. Benim 2 kişim aklımda, bir kişiyi daha bulamadım. <laughs> Yani aslında bir noktada bunu bitirmiş bile sayılabilirim. Yani cumartesi yapacağım görevi ama yazmak çok keyifli olacak. Yine cumartesi günü yapacağım 7. görev, zamanda yolculuk. Mutluluk veren bir yüreklendirme anısı seçin ve yazıya dökün. Bir teşekkür mektubu yazın. Bu mektubu kendinize ya da uzun zamandır haber almadığınız akıl hocanıza gönderin. Ben büyük bir ihtimal burada yazdığım hiçbir şey göndermeyeceğim. Çünkü sevmiyorum. Yazdığım şeyleri çok paylaşmaktan hoşlanmıyorum. O zaman neden bu kadar yazmaya çabalıyorsun falan derseniz işte tezatlık. Büyük bir ihtimal göndereceğim. Köşede yani seyir defterimin içinde durmaya devam eder. 8. Görev hayali yaşamlar. Bunu pazar günü yapacağım. Boş vaktim çok oluyor pazar günü çünkü. Şöyle ki diyor ki 5 başka yaşamınız olsaydı birinde neler yapardınız? Her birinde neler yapardınız? İşte 5 farklı meslek, 5 farklı yaşam stili, 5 farklı eğitim bilmem ne vesaire hayal edin diyor. Ve en sonunda da diyor ki bir tanesini, yani bu hafta boyunca bir tanesiymiş gibi davranın bakalım ne hissedeceksiniz diyor. Bunu da pazar günü yapacağım. Bir hafta boyunca değil de bir gün boyunca öyle olsam nasıl hissederimi deneyimleyeceğim. Çünkü bir hafta boyunca bunu sürdürebileceğimi sanmıyorum. Zaten %100 kitabın başlangıç kısmında %100 hepsini yapamayabileceğimizden bahsediyor. Ki ben 10 maddenin 10 maddesinde de elimi değmiş olacağım. Yavaş yavaş ya, belki hani ilerleyen haftalarda rahat bir hafta bulursam hemen buraya geri döner ve bir hafta boyunca öyleymiş gibi seçtiğim insanmışım gibi yaşamayı deneyimleyebilirim. 9. madde, her gün yapmamız gerekiyor bunu ve ben işte her gün yapıyorum, 3 günüm daha var. Olumlamalar ve parlamalarla çalışırken yaralar ve canavarlar bize doğru akarlar. Size göründükçe bunları da listenize ekleyin. Her bir parlamayla ayrı ayrı çalışın. Her bir olumsuzu pozitif bir olumlamaya çevirin. Ben bunu tek tek yazmakla uğraşmıyorum. Çünkü dediğim gibi bebek bebek vesaire olunca evde kalabalık biraz bu ara. <laughs> O yüzden şey olmuyor. Yani şu an kendi düzenimde de olmadığım için anında aklıma bir şey geldiğinde yazıya dökebileceğim bir düzenim, bir ortamım yok. O yüzden şöyle yapıyorum. Aklıma geldiğinde en ince ayrıntısına kadar düşünüyorum ve sonrasında onu demin de söylediğim gibi doğru olanı karalarken yaptığımda olduğu gibi doğru olanıyla uğurluyorum. 10. maddemiz sanatçınızla baş başa yürüyüşe çıkın. 20 dakikalık tempolu bir yürüyüş bilinci belirgin biçimde değiştirebilir. Bunu da bugün yapacağım. Pazartesi günü de zaten raporumu düzenlerim ve size sunarım. Aynı zamanda pazar akşamı büyük bir ihtimalle ikinci haftayı da okur bitiririm.
Aynen onu da okur bitiririm. İkinci hafta üzerinden de işte size bilgi veririm için ikinci haftada bizi neler beklediğine dair. Birinci haftanın içinde bizi neler bekliyordu? Bu arada okuduklarımla alakalı short videolar yapacağım. Bu cumartesi onların da hepsini topluca çekmeyi planlıyorum. Kusura bakmayın yetiştiremedim. Neden bahsediyor birinci haftada derseniz kısaca bir bahsedeyim. Gölge sanatçıdan bahsediyor. Yani hani sürekli bu aralar duyduğumuz bir dönemdir popüler olan gölge tarafımız falan var ya. Bu da onun pozitif olanı gölge sanatçımız. Yani bastırılan bir şeyin gölgede kalması, karanlıkta kalması ve oradan sesini duyurma çabasından bahsediyor. İşte burada nasıl yaratıcılığımıza, sanatçı oluşumuza ket vurulduğu, aslında bizim sadece kendimiz olarak düşündüğümüzü zannettiğimiz, komik bulduğumuz ve korktuğumuz için ya da işte endişelendiğimiz şeyleri birileri komik görecek ya da bizimle dalga geçecek diye dışarıya vuramamamızdan bahsediyor. Sonra içimizdeki o gölge sanatçıyı nasıl dışarıya atarız ondan bahsediyor. Ve içimizdeki çocuk sanatçıyı yeniden doğurmaktan bahsediyor aslında. Hatta yeniden doğurmak değil de elinden tutup onu aydınlığa çekmekten bahsediyor demek daha mantıklı. Ve işte gölge sanatçı kaldıkça neye evrildiğini, işte sanatçı olan kişiliklerin istedikleri sanatı yapamasalar da onlarla nasıl yakınlarına, çevrelerine dolandığından bahsediyor. İşte olumlamalar ve parlama cümlelerinden çok bahsediyor. Bu kısım bu şekilde birinci bölüm. Ve işte görevlerle birlikte de olumluya döndürmemizi ve zihin kalıplarımızı yıkmamızı sağlıyor. İkinci haftanın konusu neymiş? Kimlik duygusunu yeniden kazanmak. Evet, güzel bir konusu varmış ikinci haftanın da. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Sizi seviyorum. Beraber okumak çok hoşuma gidiyor. Aldığım şeyleri sizinle paylaşmak, okuduğum kitapları sizinle paylaşmak gerçekten çok hoşuma gidiyor. Benim bu hayatta yapmak istediğim en belirgin şey ne diye sorarsanız bolca okumak ve okudukça da birileriyle paylaşabilmek, onlarla okuduklarımı konuşabilmek. Bu yüzden buradayım, bu yüzden sizinleyim. Dediğim gibi sizinle sohbet etmek, bir bağ kurmak benim için çok önemli. Ne kadar inanıyorsunuz buna bilmiyorum. Çünkü daha öncesinde ben de videoları izlerken böyle şeyler söyleyenlere çok inanmıyordum ama bu gerçekmiş. Dediğim gibi kanalıma abone olursanız, yorum atarsanız, videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda Instagram hesabıma giderseniz günlük sabah kartlarımızı beraber seçeriz. İşte okuduğum kitapların mini yazılarını orada bulabilirsiniz. Yine oradan da sıcak bir ortam sağlayabiliriz birbirimize diye düşünüyorum. Öpüyorum sizi. Keyifli okumalar dilerim. Görüşmek üzere.